Önemli ki. Marlboro var ya.
Burada bazı kamyon şoförleri duyarlı ve hatta o tilkilere kavurma söylediklerini ara sıra görüyorum. Gel oğlum gel. Gel.
Ya söylese niye flash patlatıyorsun?
Başkanım flaşı kapat.
Korkma. Korkma yavrum.
Yavaş yavaş.
Korkma.
Oğuz versene bana. Oğuz versene.
Götür.
Bir tane daha çekeyim kanka. Çabuk çabuk.
Oğuzhan yakına. Bu beşinci nesildir. Tilkilere bakıyorum. İşte bazen gündüz, bazen akşamları gelip yemeğini yiyip gidiyorlar. Doğada yaşıyorlar. Acıktıkları zaman sabah ve akşam gelir yemeklerini yer giderler. Kıştır, hayvanlar yiyecek bulamıyorlar. Bu kapının önüne işte devamlı yemini koyuyorum, suyunu koyuyorum. Seviyorum. Hayvanları seviyorum. İnsanlar da, diğer arkadaşlar da elinde geldiği kadar hayvanlara baksınlar. Yazıktır, kıştır.
Oyuncak mı?